Bakın Suna Hanım, sizden rica ediyorum. Ne olursunuz bu konuyu baş başa konuşalım.
Çık git. Çık git buradan Kafkas.
Kafkas ha? Kafkas. Ne arıyorsun lan sen burada?
Kerem.
Sen karışma lan.
Güneş.
Niye geldin lan buraya? Ne istiyorsun?
Kerem, sakin ol, çocuk var.
Benim babam o ringde can verirken arkanı dönüp gitmiştin. Hangi yüzle döndün lan şimdi? Hiç mi haysiyetin yok?
Kerem yeter.
Ne yeter hala? Ne yeter? Bu adam bizim ailemizi parçalamadı mı? Bu adam bizim hayatımızı mahvetmedi mi? Hala bu adam babamı almadı mı bizden? Şimdi boğup öldürsen bile bu herifi geçmeyecek yaşattıklarının acısı. Yeter ne? Karışma. Kimse karışmasın.
Fırat. Hadi gidelim.
Bir yere çıkmak yok. Konuşacaksın.
Oğlum için. O çok hasta. Oğlumu tedavi ettirebilmek için geldim.
Maç devam ediyor sevgili izleyiciler. Sert bir yumruk darbesi daha. Havlu attılar. Bir kez daha vuruyor. Neler oluyor? Neler oluyor? Hakem şimdi araya girdi. Durdurdu. Durdurdu ve doktorlar içeri giriyor. Ben böyle bir maç görmedim. Yerde kaldı Necdet Suphi, kalkamıyor.
Son maçına çıkmadan önce babama senin nasıl bir boksör olduğunu sormuştum biliyor musun? Güçlü mü? Hızlı mı? Nasıl? Mert bir boksör demişti. Yanılmış. Sen katilsin, duydun mu? Katilsin! Onursuz boksörün tekisin! Ben boksör değilim.
Sadece bir babayım. Bir baba için evlat söz konusu olduğunda ne onur ne haysiyet kalır. O yüzden lafını esirgeme kardeş. Söylediklerinin bir hükmü yok benim için. Oğlum iyi olsun. Ben başka hiçbir şey istemiyorum.
O gün ringde babanın yerine ölmek için her şeyimi verirdim. Oğlum dışında. Ben eğer yaşıyorsam oğlum için. Pardon, küçük bir çocuk gördünüz mü? Böyle elinde ayıcık falan var.
Evet evet buradan koşarak gitti.
Sağ olun. Bu tarafta, bu taraf. Güneş! Güneş! İyi misin Güneş? Yürü! İyi misin? Güneş. İyi misin babacığım? Doktorun söyledikleri yüzünden konuşmak istemiyorsun benimle değil mi? Kızdın bana.